Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere dantelli sütyenlerimi tanıtacağım. Daha doğrusu dantelli sütyenle normal sütyen arasındaki farkı anlatacağım. Dantelli sütyenlerle ilgili, daha doğrusu dantelli iç çamaşırları ile ilgili bir soru gelmiş. Onun üzerine bu videoyu hazırlıyorum. Anladığım kadarıyla dantelli iç çamaşırları ile ilgili merak edilenler ve bilinmeyenler çok. Bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Dantelli iç çamaşırlarının çok sert olabileceği, işte rahatsız edebileceği düşünülüyor. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Bu yani iç çamaşırları için kullanılan danteller sizin annelerinizin ördüğü, sehpalara falan örttüğü dantellere benzemiyor. Bunlar daha çok tül üzerine yapılmış, yumuşak iplerden yapılmış işlemelerle dantele dönüştürülmüş kumaşlar. Dolayısıyla şey değil, rahatsız etmiyor. Çok nadir böyle kaşındıran şeyler var. Danteller var. Onları da artık çok fazla tercih etmiyoruz. Gerçi şöyle göstereyim. Bunların içlerinde çok ince bir astar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Sanırım şöyle gösterirsem görünecek. Çok ince bir astar var. Tülden yine o da. İncecik böyle. Yani teniniz diye direkt şeye, dantele değmiyor. Değse bile o kumaşlar ona göre üretiliyorlar. Normal sütyenle arasındaki fark işte eğer böyle kapsız bir şeyse, dantel sütyense az önce gösterdiğim gibi ben de bunun işte 3-5 rengi var. Bunları daha çok yazın tercih ediyorum. Çünkü şey olmuyor. Sıcakta böyle kocaman bir kapla gezmek, süngerle gezmek gerçekten rahatsız ediyor, terletiyor. Mesela hem süngerli hem dantelli bir sütyen göstereceğim. Bir ara bunların modellerini de anlatacağım, işte kesimlerini vesairesini. Yanları şey normal dantel, iç tarafında dediğim gibi ince bir astar var. Direkt dantele değmiyorsunuz. Yani tahriş etmek falan bir yana kaşındırmıyor bile. Onun haricinde başka göstereceğim. Alt iç çamaşırlarında dantel göstereceğim. Yine böyle kaplı, üstü dantel kaplı, içi normal süngerli olanlar var. Kışın tercih ettiklerim. Bu da keza öyle. Dışı dantel, içi ise normal süngerli. İç kısmında yine şuralarda tül astarlar var ve direkt dantele değmiyorsunuz. Dolayısıyla bir kaşındırma, tahriş etme durumu yok. Şeyde alt iç çamaşırların, yani dekoratif olduğu için sanırım dantel daha çok tercih ediliyor. Hoş duruyor. Yani dışımıza giydiğimiz şeylere nasıl özen gösteriyorsak İç çamaşırlarımıza da aynı özeni gösteriyoruz. Öncelikli olan tabii ki sağlıklı kumaşlardan temiz ürünler giyinmek. Ama bir süre sonra tabii ki o kaygı, işte onları o standartı sağladıktan sonra estetik kaygılara düşüyoruz tabii ki. Bu da mesela dantel bir iç çamaşırı. Bunda hiçbir rahatsızlık, hiçbir şey yok. Marka söylemiyorum biliyorsunuz. Şunu normalde iç çamaşırı üretmeyen, dış giyim üreten bir şeyden aldım. Mağazadan aldım. Bu mesela giyinilmiyor. Gerçekten çok kalın ve sert bir dantelden. Ve kullanışlı değil. Rahatsız edici. Bunu da aslında ama başka bir marka tabii ki. İşte internette sürekli ayda bir mutlaka sipariş verdiğimiz bir mağaza var ya, oradan söyledim. Bu da çok rahat çıktı. Hiç beklemiyordum bu kadar rahat olmasını. Ya tabii ki bunlar yapay şeyler. Nasıl söyleyeyim, liflerden yapılmış kumaşlar. Dekoratif mi dekoratif ama işte bazıları sert oluyor. Yani mutlaka dantel iç çamaşırı alacaksanız internetten söylemeyin benim gibi. Gidip mutlaka bir dokunun. Çok nadiren kötü çıkabiliyor zaten ama kötü çıkma ihtimali var tabii ki. Onun dışında ne göstereceğim size? Yani başka hangi kumaşlardan yapılabiliyor? Satenden yapılabiliyor. Satenden yapılıyor ama içleri pamuklu. Yanları tül. Dolayısıyla şey değil. Yine estetik amaçlı. Hoş görünmesi için. Bunları da çok severek giyiniyorum gerçi. Bu sıra hatta en sevdiğim, en favori iç çamaşırım satenden yapılanlar. Böyle bir ayrıcalıklı bir his veriyor. Ama danteller de tabii vazgeçilmez, olmazsa olmaz. Yani benim herhalde sayısını bilmediğim kadar siyah dantel iç çamaşırım vardır. Standart. Bu da yine sentetik bir kumaştan ama içi yine sünger, yine pamuklu. Dolayısıyla dantel konusunda kafanızı serin tutabilirsiniz. Dantel kaşındırmaz. Onun için uygun zeminler hazırlanıyor. Bu hafta bunları anlatmak istedim. Önümüzdeki hafta muhtemelen sütyen kaplarını anlatacağım. Hangi sütyen nasıl gösterir, hangi kalıp nasıl durur, işte bir arada durmasını isteyenler var mesela, bazıları da ayrık durmasını istiyor. İşte büyük göğüsler için minimizer sütyenler var. Küçük göğüsler için daha büyük gösteren maximizer sütyenler var.
Süngerli olanlar var, ekstra destekli olanlar var vesaire. Önümüzdeki hafta daha çok onları anlatacağım. Bu hafta dantelli sütyenler, dantelli iç çamaşırları ile ilgili bir açıklık getirmek istedim. Bu haftalık bu kadar. Öpüyorum.